Arkadaşlar Bursa vlogu. Naz'la babamı arıyorum şu an. Naz!
Evet.
Çok özledim seni.
Konuda
Özledin mi beni?
Özlemem mi? Oo çok özledim.
Arkadaşlar Naz'a bakın.
Zenon geldi arkadaşlar.
Sabah iki buçuktan beri otobüsteyim. Hayat benim için çok zordu.
O ne elindeki ağır mı?
Yok şey yastık.
Ver ver çok ağır. Seni seviyorum. Neşem yerine geldi.
Ben seni seviyorum. Kadir.
Aşkım.
Vloguma hello de.
Merhaba.
Dede ne yapıyorsun?
İyiyim.
Seni yine YouTube'a atacağım. İnternete koyacağım seni.
Yeni.
He. Baba babam iş yapıyor bakın.
Hadi ya.
Mine. Mine.
Teyzem Pilates'ten gelen ben de.
Pilates'ten mi geliyor? Arkadaşlar Mine Pilates'e falan gidiyor ya.
Evet. Evet.
Ya.
Evet.
Hacım ne yapıyorum ben sakallarımı okşuyorum zaten. Kapıcı mı zannettin beni?
Dur. Çok güzel, çok. Çok güzel bu kız, çok.
Hello, hello.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Geç kaldık.
İftara geç kalacağız.
Hello, hello.
Ne?
35 dakika oldu, bir dakika tuttuk.
Çiçeğim eline sağlık. Tatlın çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Becerikli kızım benim.
Tikim var benim de. Kulağını kapalı.
Ha? Güzelliği. Ama Bu değil mi?
Bakın Naz geldi.
ayıp olmaz. Ben de sevmiyorum.
Ne demek güzel değil ya?
Niye böyle olmuş bu?
Yemiyor bak hiç hiç, hiç, hiç canı istemiyor bak.
Bilmiyorum ki. Bunlar etmiş hangisi.
Yiyor mu da bak.
Döküyor bir yandan da.
Aa çok güzel bu. Aa.
Olmuyor olmuyor. Buradan geçiyor.
Aa, Öldürmem, süründürür.
Sana, sana bir dahaki kepçe şey yap, kepçe tatlısı.
Diloş'a geldik kalmaya. Naz'a bakın.
Naz yardım et Naz ya ya.
Bize burada iş yaptırıyor ya. Diloş Juliet'e bayramlık kalmış şimdi onu giydirecek.
Tezgah lan bu.
<laughs> Bak.
Ahmet düşme. Kafanı çıkar çocuğum. Kafanı çıkar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Abla.
Gene mi çekiyor kızım?
Evet.
Şahin gel buraya. Hadi Hasan gel. Hayır oraya girmesin. Çok güzel
Naz hemen orucumu açmamız gerekiyor orucumuzu.
Bayağı çok oruçluyum ben.
Turşuları yedikten sonra bir.
O kelimeyi söylemesi zor işte. Ben şey yapma.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun aşkım?
Duru oyuncak almış.
Şu Osman tutsana. Tamam.
Şöyle bir oyuncak.
Bir.
Ee, Şurasını yoluyorsunuz.
Kaç kere kaç?
Böyle, böyle olacak her tarafı. Bu mavileri yolmak zorundasınız.
Bunlar da yolduklarımız.
Tamam merhaba yap şuraya telefona.
Anne ben de yolacağım.
Merhaba de.
Ben de.
Merhaba de el salla.
Anne ben de yolacağım.
Diler sen bunu gördün mü?
Ben de yolacağım.
Görmedim.
Ya çıkarma dedim ben sana değil mi? Elimi sırma oldu.
Ya tipe bak yerim seni. Ay tipe. Kız Dilara oyuncak gibi.
Jilet.
Osman şuna bak.
Komik ya.
Dilara ben de
Arkadaşlar hello. Sabah şu an saat 11. Ben yanlışlıkla bastım galiba. Neyse. Ee, doktordan çıktım. Bana çölyak testi yaptı. Umarım değilimdir bu arada. Çünkü öyle olursa yurtta açık kalırım. Zaten açık kalıyorum. Neyse işte Onur'la bayram alışverişine gidiyoruz şimdi de. Onur da burada. Onur artık araba kullanabiliyor. Yaklaşık bir senedir kullanabiliyordu ama çocuk evde yatarak araba aldı. <laughs> Babası sağ olsun. Neyse öyle işte. Şimdi Park'a gidiyoruz Onur'la. Orada da çekeceğim size. Oğlum bu ne? Çok komik.
Ne?
Arkadaşlar bizim bayram kombinleri hazır.
Tamam dediğim gibi yapalım ya.
Şaka yapıyorsun bence. Al şunu beğenmedim.
Şaka yapmıyorum gerçekten söylüyorum.
Sus lan. Sıcakta şapkayı nerede takacaksın? Onur'un bayramlığına bakın.
Ama large bu abi.
Oha. Bir sürü. Onur'a benziyor. Arkadaşlar bakın bize kim geldi. Şimdi size çekeceğim onları. Elif Mina gelmiş bize.
Gel seni bir öpeyim gel gel. Gel. Öpeyim seni.
Arkadaşlar hala aynı gündeyiz. Annemle Burgaz'a geldik. Anneanneme gidiyoruz. Söyledim mi anneanneme?
Yo.
Evet.
Aa bizim arabanın silahlı şey tekerlekleri gibi. Çiçekli.
Zaten her yerde bizim arabadan var.
Anneannenin şifresini biliyor musun?
Neyse işte biliyorum. Anneanneme geldik. Şimdi onlara sürpriz yapacağız. Annemle. Sonra da eski komşularımıza uğrayacağız. Bakın burası bizim eski mahallemiz. Öyle işte. Şimdi anneannemi de çekeceğim size.
Yoruldum ya.
Şimdi biz dışarı çıkacağız dedik.
O, Osman baksana bana. Seni kameraya çekiyorum.
Poz ver poz. Poz ver.
Poz ver, poz ver. Poz ver.
Böyle dur böyle. Böyle dur. Ha dur. Poz çek.
Bak Osman sen kameraya.
Böyle yap böyle elini böyle yap böyle.
Böyle yapacaksın oğlum.
Böyle yap Osman. Böyle.
Ay böyle böyle.
Bay bay öpücük at öpücük at öpücük öpücük.
Bay bay yap.
Görüşürüz. Telefon nerede hani?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bayram vlogu.
Allah. Ben oynadım burada salak.
Canlı yayındasın anne.
Gördüler beni.
Evet. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar hello.
Merhaba.
Bayram vlogu. Babam da arkada uyuyor.
Bak bak bir.
Boylarına bakarım, saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın.
Buraları seyrelmiş değil mi?
Ben zayıf kaldım ben. Bak.
Anne.
Saç eklerim bari kafama.
Aa, ben zayıf kaldım.
Zenginler kilo alır ekleme.
Oo.
Yok ya. Şimdi biz hazırlandık. Bakın görüyorsunuz babam da hazırlanmış.
Size yardım edeyim.
Evet Durus da kapıyı açtı bana teşekkür ederim.
Hadi Serçin.
Bayramlaşmaya gidiyoruz.
Bay istiyorum.
Arkadaşlar Naz'a bakın. Çok güzel olmuş.
Acıkmadın mı sen?
Arkadaşlar biz okula geç kalacağız.
Oğlum dur üstümü düzeltelim.
Biz vloga geç kalacağız.
Bugün de böyle bir model yaptım.
<laughs> Arkadaşlar bugün bayram. Ee, içeride de dayımlarla yani Naz'ın abisi ve annemler var. Yani Naz'ın ablası oluyor. Çok komik.
Biraz salak.
Annemle vlogun başlangıcını yaptık. O kadar komik ki izleyince yayılacaksın. Arkadaşlar biz şimdi Naz'la tabak hazırlıyoruz. Bir tane baklava ver bana.
Uzun.
Bir tane baklava ver. Huysuz.
Ağzına. Ha bip.
Artık iki tane yememiz gerekiyor. Hadi kamerayı el salla orada.
Kim var?
Vlog çekiyorum.
Merhaba. Ne diyorsun be? Artık geleceğiz mi?
Mine bir dakika Mine'yi hiç görmemiş gibi. Mine.
Kırmış da yolda gelirken.
Kaç var?
Yedi tane de çıktı bilmiyor musun? 600 milyar. Maşallah.
Kime çıktı sana?
Dayı bayram videosu çekiyorum. El salla izleyicilere.
Teyzenin.
Nice sağlıklı senelere yeğenim.
Ha? Gideceğiz de Ankara'ya baba.
Amin inşallah.
Eksiksiz bir şekilde Allah seni seneleri nasip eder.
Ankara'ya gideceğiz alacağız.
Amin.
Alacağız. Selamünaleyküm abi.
Ay dayının ponçiği gelmiş lan bu da kim? Ne yapıyor kızım? Hoş geldin.
Merhaba. Merhaba. İyi bayramlar herkese.
Nasılsınız nasılsınız ki?
Evet iyi bayramlar.
Ahmet ilk defa mutlu.
Yapma yani parası baba ya. Bizim para çıkarma. Biz CHP'liyiz. Bize ne şu para ne şu.
Arkadaşlar Açay bana bayram harçlığı verecek benden bir ay büyük olduğu için. Oha yemin et.
Salak.
200 lira verdi lan. Salak mısın? Al şunu geri.
Gönlümüz gönlümüz zengin. Al al.
Yürü git ya.
Al canım.
Tamam kanka bekle o zaman bir saniye. Dur kapatma. Tamam şimdi sen benim elime öpeceksin dur.
Ya salak mısın ne anladım?
Ya sırayla. Açı da benim elime öpecek arkadaşlar.
Ya.
Açı hadi harçlık vereceğim. Ben de açıya harçlık veriyorum şimdi bakalım. Acaba kaç para vereceğim? Al bakalım.
Ya gerizekalı. Ne yapıyorsun sen?
Biz bayramlarda harçlık verdik de birbirimize.
Ne giren var ne çıkan. Tamam. Karlı alışveriş gel sevdim. Hı.
Bak Burak'tan da 20 lira topladım.
Sen vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Aa.
Bayram vlogu. Bir tane çekmiştim.
Wow.
Onu editleyip atacağım birkaç güne. Bu da bayramla Durzi'nin doğum günüyle şey oldu. Bakın. Ben hiç kaçırdım. Alayım mı sana? Erken doğum günü hediyesi olarak ama. Bir daha doğum gününde bir şey almam.
Değil mi? Evet.
Arkadaşlar yemek yemeye geldik.
Evet.
Bu arada bu bayram hiç bayram gibi değil yani.
Evet ya.
Sen niye şaşı bakıyorsun oğlum?
Yola. Bir taksi yola.
<laughs> Yemek yedik.
Melahat abla. Bana bak. Tırın tırın tırın.
Kanka sen onu mu izliyorsun? Niye söyleyip duruyorsun?
Hayır sadece müziği aklımda. Dur. Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne Safiye. Neyse.
Elin körüne giderim Safiye.
Ee, şimdi biz kahve içmeye gidiyoruz ya.
Nereye gidiyoruz? Buna mı gidiyoruz?
Kolombiya'ya geçelim. E, buraya gelmişiz.
Arkadaşlar kahve içmeye gidiyoruz. Ben kahve sevmem.
Evet.
Ben kahve sevmem. Gene en tatlı şeyi ben içeceğim. Kesin.
Muhtemelen. Hadi bye.
Dolu ki burası da.
Arkadaşlar annemle kurabiye yapıyoruz Durzi'nin doğum günü için.
Bak kurabiye. Merhaba arkadaşlar. Yarın akşam kızımın doğum günü var. 5 yaşına giriyor. Bu akşam hazırlık yapıyoruz. Görüşürüz.
Vlog çekiyorum. İzleyin.